Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu vatandaş Migros'a gidelim diyor. Ne diyorsunuz?
Migros yok, file. File dedi, file.
File. File mi? Doğru mu? Emin misin? Ama yolda karar değiştirmek yok.
Tamam.
Gidiyoruz, son kararınız mı?
Güle güle.
<laughs> Hayırlı işler. Beni daha göremezsiniz. Hadi güle güle.
Dilanpolat sana anlattığım gibi, tamam mı oğlum?
Ne?
Anlattım ya sana içeride bir şeyler.
Ha Can abi de elini mi tut?
Evet.
Başka ne anlattı baba?
Ağlamak yok.
Başka?
Sakin, güzel bir şekilde.
Sakin güzel.
Aşırı para harcamak yok.
Paranın yettiği kadar alacaksın. Fazlasını istemek yok.
Zaten bende para bitti. Dün bitirdim bendeki parayı, bitti.
Evet de.
Bitti. Oyuncak aldık ya sana.
Ha.
Sendeki para var. Kaç para var sende? Hani nerede? Nerede para? Nereye koydun oğlum?
Anne ver ya parayı.
Al annem al.
Çok güçlü bir kadınmış gibi duruyorsun ama yeri geliyor makyajınla kapatmaya çalışıyorsun. Ya da gülüşünle. İnsanlara pozitif davranmaya çalışıyorsun ama içinde güven kalmamış, farkındasın. Güvenmek istiyorsun, güvenemiyorsun. Sevmek istiyorsun, sevmek neydi diye sorular başlıyor aklında.
Sen ye.
Al oğlum şunu, tamam ben
Milan pizza yiyecek mi?
Ay ne pizzası anne
yiyeceğim işte, şunu al. Bu bana yeter, fazla.
Yok, alttakini ver bana.
ya.
Öbürünü ver bana.
Al o zaman, ne istiyorsan al.
He? Milan pizza yiyecek mi?
Ay anne yemeyeceğim diyorum.
Ağzına mısın hepsini al. Ebru gel.
Afiyet olsun.
Aç değil misiniz?
Yok yok. Hadi havlunu al. Havlun nerede?
Yok. Nerede?
Bence havlun burada annem. Bak burada.
Nerede?
Pembesi varmış. Pembenin altında yeşil var ya annem. Şurada aşkım. Dur ben alayım oğlum.
Hayır anne. Bakayım bu benim mi? Anne ver bir ver.
Evet, havuz için almıştım ya sana geçen sene.
Geçen sene. Havuz için mi? Benim annem, canım annem hamam yaptıracak.
Hadi aç suyu, ısınsın.
Dur. Anne bir şey buldum.
Suyu aç ama.
Bu ne? Bu ne?
Onlar ayak bakım şeyleri annem. Çok eskiden kalmış orada.
Ben de. Anne gözümüz yapmaz değil mi?
Hayır anne.
Göz için değil değil mi?
Ee. Ne yaptıracak anne?
Hamam.
Keseleyim mi seni?
Keselim.
Tamam.
Anne, anne, anne babaya gönder.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Yüzümü şey yapıyorum, sabunluyorum. Ah.
Güzel mi?
Güzel.
Kollarını bir güzel kesileyim, o dövmeler çıksın, tamam mı?
Neden? Anne.
Mislendin mi? He? Hadi gel. Kıyafet seçelim.
Tamam.
Gel. Sonay teyzesi bir sürü eşofmanlar yolladı oğluşuma.
Nerede anne?
Bir tane çok güzel tulumun vardı. Nerede acaba?
Ne tulumu?
Tulum.
Tulum. Tulum mu?
He he.
Nerede?
Dur bulacağım.